Arkadaşlar merhabalar, Web Gündem kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlere beraberiz. Yapay zeka videolarımıza devam ediyoruz. Bugün sizlere bir başka sitede şarkı nasıl yapılır bunu göstereceğim. Hemen geçelim. ChatGPT'den yardım alacağız. Önce şarkı sözlerimizi oluşturacağız. Ardından da web sitemizden yine oluşturmuş olduğumuz şarkı sözlerimize uygun bir türle şarkımızı yaptıracağız. Hemen yapay zekaya söylüyorum. Diyorum ki bana 4 kıtadan oluşan arabesk türü şarkı sözleri yazar mısın? Enter'ladık. Bakalım şimdi bize ne diyecek. Evet, geliyor. Gecenin karanlığında kaybolmuşum yine diyerekten başladı. Bakalım nereye doğru gidecek sonuç. Evet arkadaşlar, 4 kıtadan oluşan şarkı sözlerimiz oluşturuldu. Geldim, bunu şimdi kopyaladım. Şarkı sözlerimizi şarkıya çevireceğimiz sitemizin adı iLoveSong EA diye bir site. Buraya kullanıcı adı ve şifre oluşturarak giriş yapabilirsiniz. Hotmail kullanabilirsiniz. Outlook kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şarkı sözlerimizi getiriyorum. Buraya yapıştırıyorum. Şu kıta olanlar yerleri sileyim. Evet. Tamamdır. Buraya şarkımızın türünü yazacağız. Arabesk yazalım. Arabesk. Title. ChatGPT bana hangi title vermiş? Başlık vermiş. Şimdi şarkıma uygun bir de başlık bulayım buna. Şarkıma uygun başlık fikirleri verir misin? Kara sevda yangını, yüreğimdeki çile. Baba ne yaptın ya? Bir yudum sevda. Sanki Müslüm Gürses söyleyecek. Hadi bakalım. Bir yudum sevda olsun hadi. Geldim buraya, başlığımı da yazdım. Erkek mi söylesin, bayan mı söylesin? Erkek söylesin hadi. Oluştur diyelim. Bakalım bize nasıl bir şarkı yapacak yapay zeka, göreceğiz. Evet arkadaşlar, şarkımız oluşturuyor. Ben de size bu arada daha önce yapmış olduğum bir şarkı var. Onu bir dinleteyim bakalım, beğenecek misiniz? Görelim. Şarkımız oluşturulsun. Bir yudum sevda geliyor.
Şarkımız oluşturuldu. Neyse bunu durduralım. Şimdi şarkımız hızlı bir şekilde oluşturuldu. Oynatalım. Geldi arkadaşlar. Bir yudum sevda dinliyoruz.
Gecenin karanlığında kaybolmuşum yine. Gözlerimde hüzün, yüreğimde derin çile. Bir yudum sevda, bir ömürlük dert bana. Sonsuz yalnızlıkta yanarım aşk uğruna. Sevdim, sevildim sandım, kader güldü bana. Yalan dünya hüsranla doldu yollarımda. Bir bahar rüzgarıydı, geçti gitti öylece. Ne kaldı geriye bir avuç acıdan başka.
Evet arkadaşlar, gerçekten çok başarılı bir müzik oldu. Farklı böyle programlarla şarkı uçurulabilir. Yani dehşet hale getirilebilir. Yani çok güzel oldu bence. Mutlaka deneyin derim. Ilovesong.ai sitemizin adı. Ücretsiz bir şekilde şarkılarınızı burada yaptırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Paramparça, kırık bir aynada, her parçasında sen varsın, yüreğim yara. Vazgeçemem sevdamdan, ne kadar zor olsa da. Kalbimdeki yangını söndüremez bu dünya. Bir gün belki döner de sarılırsın bana. O güne dek beklerim bu kara sevdayla.